Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı yüzlerce sayfa anlatmış, insanları Mehdiyet'in içine çekmiştir. Profesör Doktor Faris Kaya, güya üstadımızın Mehdiyet'i üstü kapalı bir şekilde anlattığını ve sözde insanların Mehdiyet'ten uzak durmaları gerektiğini istediğini iddia etmektedir.
Üstadın üzerinde durduğu esas meseleler onlar değil. Ama o meselelere ilişkin de, o meselelere ilişkin kendisini, hizmetini, talebelerini bu işlere bulaştırmayacak şekilde gayet, nasıl diyeyim ben, e, münasip açıklamalar yapmış. Ta ki e, bu tür meselelerin arkasına takılarak insanlar toplumda e, huzursuzluk çıkarmasın, bir takım tartışmalara, gereksiz ve faydasız tartışmalara vesile olacak e, bir takım e, efendim e, şeyler içerisine, yanlışlıklar içerisine girmesinler diye ben öyle anlıyorum üstaddan.
Bediüzzaman diyor bizi diyor böyle e, Mehdi konusuna bulaştırma diyor. Sanki haşa pisliğe bulaştırıyormuş gibi. Bulaştırma lafa bak ya. Değil mi? Mikroplu pis bir şey söz yani bulaştırma. Bizi bulaştırma diyor. Sanki bela var yani. Hani beni belaya bulaştırma derler ya.
Evet.
Bediüzzaman diyor bizi böyle konulara bulaştırma diyor. E, hoca üç yüz sayfa Mehdi'den bahsetmiş. üç yüz sayfa Risale-i Nur'da. Bulaştırma mı bu? Peygamberimizin hadislerini anlatmış. Kur'an ayetlerini anlatmış. üç yüz sayfa Mehdiyet'i anlatıyor Bediüzzaman. Toplamında yani. Ki yaklaşık beş bin sayfa falan e, Risale-i Nur Külliyatı. üç yüz sayfası, en az üç yüz sayfasında Mehdi'den bahsediliyor. Ahir zamandan bahsediliyor. Hoca diyor ki bizi bulaştırma diyor. Çok şükür diyor. Onu bulaşma olarak alıyor. Ya kardeşim Mehdi'den bahsetti diyorsun. E zaten Mehdiyeti öğrenmiş. Mehdiyet'in içine girmiş oluyorsun sen. Mehdiyet'in içine girmeyi, Mehdiyet'i anlatmayı bulaşma olarak, bir adama bu konuyu bulaştırma olarak alıyor. Çok şükür bizi bulaştırmadı diyor bu konuya diyor. Bediüzzaman seni Mehdiyet'in içerisine çekti. Mehdiyet'in nuruna gark etti. Sen ondan kaçınıyorsun. Kaçındığında başka şeye bulaşırsın. Mehdiyet'ten kaçarsan bir şeye bulaşırsın.
Tabii.
Asıl bulaşacaksın o zaman bulaşırsın. Mehdiyet nurdur. O sözün çok yanlış.
Profesör Doktor Faris Kaya'nın iddiasının tam aksine Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da üç yüz sayfadan daha fazla olacak şekilde Mehdiyet'i anlatmıştır.
Mehdiyet üstü kapatılacak, gizlenecek, tevil edilecek bir konu değildir. Mehdiyet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi, Allah'ın bir nimetidir. Bediüzzaman Hazretleri de bu güzel müjdeyi birbirinden hikmetli şekilde en ince detayına kadar yüzlerce sayfa anlatmış ve Müslümanların Mehdiyet'ten uzak durmalarını değil, tam tersine Mehdiyet'in tam içinde olmalarını istemiştir. Üstadımız Mehdi aşığıdır. Ömrüm boyunca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını gözledim diyen, Mehdiyeti İslam aleminin baharı olarak gören ve her Müslümanın bu büyük müjdenin neşesiyle yaşamasını isteyen bir insandır. Ben böyle bir nurun zuhuruna, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışına çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyleyse o kutsi çiçeklere, Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve cemaatine zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin isar ediyoruz. Üstadımız ömrünü İslam'a ve Kur'an'a hizmete, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlamaya adamıştır. Fakat o ileride gelecek acip şahsın, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı, zemin hazırlayacak bir öncüsü ve o büyük kumandanın piştar bir neferi, öncü bir askeri olduğumu zannediyorum. İstikbali dünyeviyede, dünyanın geleceğinde bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında kendi yaşadıkları dönemde karip, yakın zannetmişler sözleriyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzde faaliyete başlayacağını da müjdeleyen üstadımız, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını, Darwinist materyalist felsefeleri tam anlamıyla susturacağını, tüm dünyanın imanına vesile olacağını, ahir zamanın en büyük fesadını tamamen bitireceğini, münafık hareketleri fikren etkisiz hale getireceğini, İslam aleminin birliğini sağlayacağını, Hazreti İsa Aleyhisselam'la birlikte İslam ahlakını tüm dünyaya hakim edeceğini tüm detaylarıyla niçin anlatmıştır? Cevap: Hicri bin dört yüzlerin yani içinde bulunduğumuz devrin Mehdiyet devri olduğunu bilmemiz, bu büyük müjdenin sevincini, neşesini yaşayıp Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aşkla, şevkle arayıp bulmamız için anlatmıştır. Yani Üstadımız Nur talebelerinin ve tüm Müslümanların Profesör Doktor Faris Kaya'nın iddia ettiği gibi Mehdiyet'ten kaçmalarını değil, tüm varlıklarıyla Mehdiyet'in içinde olmalarını istemiştir.